Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte deney kartlarından biraz deney yapacağız. İlk deneyimiz akışkan hamur. Arkadaşlar biz eşyaları getirip geliyoruz. Ve bay bay size. Şimdi 2 bardak nişastayı dökelim. Şöyle. Ve ikinci bardağımızı koyuyoruz. Hop, bir su bardağı. Şimdi bir su bardağı koyacağız. Hop. Bunu karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde alacağız. Alayım şöyle şu kenardan. Alışacağım, dur. Ve şimdi arkadaşlar alttan şunu alacağım. İyi izleyin arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle bıcıklayacağım. Bakın. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle aldım. Bakın bunu mıncıklayacağım. Katı bir şeye dönüşecek. İyi izleyin. Bakın. Ve elimi açtım. Direkt yayıldı. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, buradan bu şekilde alıyorsunuz. Bunu iyice böyle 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 yapınca böyle elinizin içinde şu şekilde katı gibi bir şey oluyor. Böyle katı bir şey oluyor. Sonra bıraktığımız anda şimdi sıvı olacak. İyi izleyin. Hızlıca sıvılaştı gördüğünüz gibi. Tekrar alıyorum. Evet, şu şekilde göstereyim. Bakın böyle katı bir şey oldu. Şimdi bırakamıyorum çünkü bıraktığım anda sıvılaşır. O yüzden gösteremiyorum. Şimdi bu elimin böyle katı bir şey oldu. Şimdi bıraktığım anda sıvılaşacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde akışkan hamurumuzu yapmış olduk. Şimdi ise diğer deneye geçelim.